Bakın, hata yapmaktan korkmayın. Bu hataları işin başında yapın ki daha sonra büyük hatalardan sizi korusun ve kendinize deneyim kazanın. Size başımdan geçen çok ilginç, enteresan bir olaydan bahsedeceğim. Bir seferinde tersteyim arkadaşlar ve saat on dokuza yaklaşıyor. Dışarıdayım, trafik inanılmaz derecede sıkışık. Saat on dokuza yetişmem lazım. Telefonumun şarjı bitmiş ve eksi beş bin dolarlar civarındayım. Ama on dokuz kapanışına kendimi getirebilirsem eve, on dokuz kapanışında nerelere denk gelebileceğini hayal ediyorum ama telefon yok. Yani şarjım yok ve kablo yok. Tam o noktadan eklememi yapsam aslında ikisini ortalayacağım ve güzel bir çıkış alabileceğimi o an düşünüyorum. Fakat öyle bir ortam ki yani inanılmaz bir yağmur yağıyor. Yağmur yağdığı zaman trafik kilitleniyor. Karnım acıkmış. Susamışım. İnanılmaz derecede sıkıştım, tuvalete gitmem lazım. Trafik sıkışık, işlem terse gidiyor. Yani olabilecek her şey oldu. İnanın elimi bile yıkamadan kendimi eve attım. Saat on dokuzu geçmiş tabii ki. Saat geçti. Kendimi eve attım. Telefonu şarja takacağım. Bilgisayarım her zamanki gibi açık. Halbuki ne yapacaksın sen telefonu ya? İşlemine bak, değil mi? Bırak telefonu. Kabloyu buradan aldım. Kablo sıkışmış. Kabloyu sinirle çektiğim anda bu kablo kırbaç görevi gördü ve mouse'a öyle bir vurdu ki tokatı, close all'un üzerindeydi ve benim işlemim zararla kapandı. Yani kurtarabileceğim işlem beş bin sekiz yüz dolar civarındaki bir para. Yani bu kabloya ve mouse'a öğretsen o hareketi yapamazlar. Ee, ama yaptılar işte. Yani işin içinde insan varsa maalesef hata olur arkadaşlar. Şimdi öngöremediğimiz sorunlarla beraber bu hataları bizim amorti edebilmemiz, telafi edebilmemiz için sermaye yönetimi şart.